Sevgili Gergerim.com ziyaretçileri, köy tanıtım programlarımızdaki şimdiki durağımız Aşağı Dağlıca ve Yukarı Dağlıca olarak bilinen Erbaun Köyü. Erbaun Köyü ilçe merkezimizin kuzeybatısında ve ilçe merkezimize yaklaşık 10 kilometre uzaklıkta. Erbaun Köyü'nün en önemli özelliklerinden biri dışarıya göç veren
Oturuyorum. Erbaun'da.
Seni tanıyalım.
Adım soyadım. Adım Hasan, soyadım Kurt Bey. Kurt Bey.
Doğduğundan beri Erbaun'da mısın?
Erbaun'dayım.
Dışarıya çıkmadın.
<laughs> Yok, çıkmadım.
Dışarıda varlar mı? Çocuklar falan.
Çocuğum İstanbul'da.
Çalışıyorlar.
Biraz çalışıyorlar işte.
Çocukların kim?
Bir de Kadir var. O da yanımda.
Bir de gelip gidiyorlar mı yazları?
Tabii. Bazı gelir, bazı gelmiyor.
Fazla kalmıyorlar.
Yok, burada fazla kalmıyorlar.
Peki onlar buraya geldikleri zaman bu Erbaun'u hepimiz biliyoruz.
Ha. He.
Temiz havası, soğuk suyu.
He. Evet.
Onlar buna İstanbul'da mutlaka özlem çekiyorlar. Özlem duyuyorlar buna.
He.
Geldikten sonra geri gitmek istiyorlar mı?
Tabii istiyorlar.
İstiyorlar mı yoksa mecburiyetten mi?
Tabii. Yok. Böyle durmuyorlar. Şöyle bir 10 gün, 15 gün kaldı mı yine gidecek.
Peki seni götürmek istemiyorlar mı?
Ben de gidiyorum.
Sen de gidiyorsun.
Misafir olarak ben bazı gidiyorum, bazı gitmiyorum.
Ama burayı terk edemezsin abi.
Yok canım, ben burayı terk edemem. Bu ağacı ben terk edemem.
Ağacı hiçbir şey değiştirmezsin.
<laughs> Ya. <laughs>
Erbaun gezintimiz devam ediyor. Şimdi yanımızda sitemizin editörlerinden Abdurrahman Kurt Bey'in babası. Abi dayı kendini tanıtır mısın?
Bana
Abdurrahman Kurt Bey'in babası değil de sen kendini
ben ne diyeceğim ki?
Adını soyadını.
<laughs> Ben ne diyeceğim ki?
Adını soyadını söyle.
<laughs> Ali Kurtbay.
Ali Kurt.
Abraham'ın babası. Aşağı Dağlıca'da oturuyorum.
Doğma büyüme buradasın.
Tabii doğumda bu. Zamanda.
Hiç dışarıya çıktın mı çalışmaya?
Yok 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 yok. Biz eskiden İstanbul'a gitmişiz.
Yani sen de İstanbul'a gidip çalışıp gelmişsin.
Tabii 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 çalışmaya.
Şu an çocukların dışarıda sanırım.
Şimdi şunları hep dışarıda.
Yalnız mısın? Senin yanında kimse var mı?
Ben şimdi dağlarda geliyorum.
Dağlarda gel.
Evimiz dağdadır.
Sen dağdan şimdi geldin.
Ha.
Yukarıda ne yapıyorsun dayı? Daha kadar çıktın.
Vallahi biz de hayvanlara bakıyorum. İneklere bakıyorum.
Çoluk çocuk geldi mi yanına?
Çadırlar burada. Çocuklar burada.
İstanbul'dan gelenler olur mu buraya?
Gel, her zaman geliyorum. Senede 5-6 sefer geliyorum.
5-6 sefer geliyor. Şimdi sizin bu Erbaunlar en fazla dışarıya göç veren köy. Yani İstanbul olsun diğer tarafta sizin köyden çok kişi var.
Yok, her yerde var.
Her yerden var da senin köyde daha fazla.
Tabii bizim köyde şöyle hep oradadır.
Artı sizin köyden dışarıya gidenler de köy bırakmıyorlar. Ev mev yapmaya da başlamışlar.
Bazı bırakır, bazı bırakmıyor.
Bazıları
Yani seni gider. Yok yok yok.